Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Ee, Craft Rise oynayacağız.
Evet.
Yanımda kim var?
İnsan var.
Aa, e, bu bölümde Minecraft oynayalım dedim. Çünkü neden olmasın? Ee, bir altı yedi gibi aydır oynamadığım için olabilirim.
Minecraft'ın
Ama olsun. Ee, evet arkadaşımız mükemmel danslarıyla. Neyse o zaman videoya geçelim. Ee, geçelim. Geçelim mi?
Ha, şimdi ne oynayacağız?
Şimdi ne girelim?
Ee, üçlü Bed Wars. Üçlü Bed Wars iyi olur bence. Üçlü varsa bile. Bu oyunda iyi.
Üçlü. Bedwars bakayım. Aa, senin takımı eklemedim değil mi?
Ay Allah'ım.
Nasıl yapılıyordu o yardım?
Slash team miydi neydi? Ben de hatırlamıyorum ki o kadar uzun zaman.
Ee, takım,
Slash takım.
takım Games üç yüz sekiz miydi?
Slash takım. Epic Gamer üç yüz sekiz.
Epic Game. Ha, Epic Games yazdım ben. <laughs>
Epic from Epic Games.
Heh, gönderdim. Arkadaşlar ben kimlerimi yiyorum. Bana şey yapmayın. Zeki insanım ya.
Tableti ga da da ya.
Ne şu an?
Türkçe konuşmayı bilmiyorum. Özür dilerim. Gel oğlum. Bak, Allah'ım.
Güçlü mü girelim?
Üçlü girek. Çünkü bok gibiyim ben.
Ne yani bende?
Bir de eskimişimdir.
Ya,
Lan lobi bomboş sandım ben de öyle.
benim elim kırılmış oynamakta. Ee, arkadaşımızın mikrofonu gitti. Evet, mikrofonu gene açtım. Çünkü e, az önce arkadaşımızın mikrofonu çöküyor ara sıra.
Evet.
Mükemmel bir mikrofon aldığı için.
Şey mikrofon iki yüz kırk dokuz lira. Ne ne ses çıkıyor bozulduğunda Allah'ım?
Abi YouTube videodan izlersin. Blender çıkıyor.
<laughs>
<laughs>
Ha o bilgisayarımın fanlarıdır ben.
O iki kişi var ya, öldüreceğim onları gelmezseler maça.
Ay, ay. Hakikaten ya bıktım. Üçlü bu değil mi?
Adamın adı ne lan? Aa, Rikeşli. Rikeşli.
Keşli mi? Neredesin oğlum?
Burada abi.
Ha.
Ben bir squad çekeyim.
Allah! Parkur. Parkur parkur.
I'm dead.
Yani benim video başlatma tuşum F altı olduğu için yanlışlıkla F altıya basarsam video duracak ve çok kötü bir YouTuber olacağım.
Kozmetikler oğlum.
Aa kulağım. Aa, aa. Tam geri döndüm. <clears throat> Tamam. Şimdi
Hı.
ben unuttum oğlum oynamayı oyunu lan.
Ne?
Ben oyunu oynamayı unuttum abi. Biri kaplayın. Tabii efendim. Ne ne ne.
Money, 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 money. Okay. I don't need more money. I am.
Adam diyor ki ben gideyim P P siz bu. Ne vardı markette? Ben hatırlamam ki ben. Şunu al abi. O gerek gerekir mi bilmem. Hatayla kaplama. Dört altın. Dört. Hayır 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 hayır.
Ne oldu?
Onunla kaplama.
Aa, benim tahtam yok.
I am genius.
Genius. Evet, iyi P.
Bu arkadaşımızın insanoğlunun YouTube kanalına aşağıya koyabilirim eğer varsa. Bilmiyorum var mı.
Yok, yok.
Ama olacak bir gün, onu bilin.
Belki.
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 Olsun ama yine de bomboş bir YouTube kanalı koyabilirim.
Stop it, bro, stop. Terbiyesiz.
Hadi bro stop. Bro I will beat you.
Tam sağ tıkla.
O hayır, onu ben sağ tıklayacağım.
No, that is not epic. My epic.
Adamlar geliyor. Arkadaşlar bağırabilirim.
No, our table. It's broken.
Aa insanoğlular. Squat çekeceğim onlara.
İnsan o belki oğul değil lan belki.
A V tuşuna basabiliyorum. Aa, düştüm yere ben, ben nasıl elsiz bir insanım.
Help, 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 I need help.
Yatağı kıracaklar, yatağı.
Ena bizim
Yatağı kırıyorlar, yatağı kırıyorlar, yatağı kırıyorlar. İlk kill, ilk kill. Birinci kill, birinci. Abi beni ağlatacaksınız.
Git lan. Allah öl.
Koruyun şu yatağı lütfen.
Öldü öldü.
Ha güzel.
Bebek yapma.
Ha güzel. Şimdi bu yatağı kaplayın yine.
Sen kapla oğlum. Sen ya.
Ben neden?
Bro.
Arkadaşlar taş ka, ta, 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 adamlar yine geliyor.
Serkan. O kimse.
Adamlar yine geliyor.
Tamam, mikrofonumu düzeltmeye çalışıyorum.
Ha onu düzelten microwave mikrofonunu.
Sen benden daha iyisin P V P'de. Niye bana?
Ben değilim oğlum. Allahu Akbar, I love Pakistan, this is my country.
<laughs>
Ha, tamam güzel oldu.
Tövbe tövbe. YouTube videosu çekiyor.
A, adam görünmez olmuş oğlum.
Ya. Ya.
Ve öldüm. This is epic.
<laughs> Ne haber abi?
Abi, abi yaşıyorsun ama uçabiliyorum.
<laughs> I am Jesus.
Jesus. Ayrıl.
Evet. Tamam. Çıkış. Oyunu
Şey dört dört vereceğim. Çünkü dört dört adamlar neden yar olmasın? <sighs> Fırınları açabilir miyiz?
Hala takım mıyız oğlum?
Ayarlar, kaynak paket. Oo.
Profil arkadaşlar.
Anime mi? Zamanda neyse iğrenç bir insanım onu biliyorum.
Ne oldu ya? Niye Discord sesi çıkıyor?
Ben ne bileyim abi. Ee, koş koş koş. Nasıl atlayacağım? Tıkladım.
Arenaya aktarılıyorsun ne demek? Niye bu kadar kasıyor ayrıca bu oyun?
Ne yaptım ben? Ne bileyim.
Nokta.
Sen oynuyor musun?
Kim ben?
Ha.
Evet.
E o zaman gelsene.
Nereye? Neredesin ki?
E, altın toplamaya.
Onu. Sen tak takım mıyız ki hala?
Adam sal fırını. Sen neredesin?
Allah'tayım ne bileyim.
Abi o zaman Allah çağır o zaman yani. E, abi sen neredesin?
Abi niye bu kadar?
Sen Jesus'ın yanında mısın?
Hristiyan değilim.
Çocuğum arkadaşlar.
Lobi değil, lobi, lobi, lobi.
Lobi mi? Lobi ne alaka? Senin sen neredesin?
Sen değil misin lobi?
Ben lobi çekiyorum.
Bed Wars lobi mi? Burada mısın sen?
Ben bir daha bak. Geldim mi? Gel.
Ha, tamam şimdi sana ışınlandım.
Ha, tam şükür. Ah, videoyu yirmi dakika ya da on beş dakika çekip kapattım.
Başarılar.
Çünkü bunun yüklemesi sonra benim modemi söküyor.
<laughs> Adam modemi değil.
Intro müziğimizi de açarız sonra.
Adam modemi.
Eğer videomu izlediysen sonuna kadar o su videosunu.
O cringe'di abi. <laughs> Cringe'den diyecektim onda.
<laughs> Bu kanalı açma sebebim de İrem abinin e, neydi? İrem abinin Minecraft nasıl oynadığını göstermek içindi.
Abi
Ben büyük ihtimal başka kanalda çekerim artık. Bu kanal çünkü ben trollünü açtım.
senin videoları
Ama eğer bir kuruş kazansam ona bile sevinirim.
bir kuruş kazanamıyorum ki.
Niye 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 adam Star Wars.
<coughs> Aa, Star Wars mu? Ne? Hiç anlamadım.
Niye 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 niye.
Oy copyright lan o müzik.
Abi ağzından çıkıyor, bir şey olmaz ondan.
Banlanırız.
Umarım olmaz. Şu an dua ediyorum. Neyse ya dur ben telefondan da müzik açarım. India müziği.
<coughs> Müzik açma bence, copyright yemeyelim.
<laughs>
Her YouTuber'ın ko- korkusu.
Bu çikolata çok kötü oğlum. Böyle çikolata olmaz lan. Çikolata küflenmiş oğlum.
Her YouTuber'ın korkusu. Sus bir.
Bize küflü çikolata yedirtiyorlar.
Ne?
Ya bildiğin ne var? Çikolatanın tadı küflü.
Tamam ben e, oo, nice.
Var ya bir gün canlı yayın açacağım ve milletin beyni.
Canlı yayın açmak çok kötü bir fikir. Kim izleyecek ki ayrıca? Twitch'e koysan
Hepinize merhaba. Aa, dur, adam geldi sandım. Hepin... Çekilir misin sağ ol.
Twitch'e koysan cringe'den banlar seni Twitch.
<laughs> Abi şey Speed var ya.
YouTube'a koysan kimse izlemediği için kanalını. Ben ya da abin dışında birisi izlemediği için kanalını ben izlerim YouTube'a koysan.
Tamam. Arkadaşlarım izliyor Altağ'daki.
Abi yay ve ok niye ok ve yay ve çok pahalı?
Ben ne bileyim.
Niye konuşuyorum? <gasps> Adam geliyor adam.
Abi mi?
Özel harekat geliyor galiba. Yok özel harekat değil adam.
Şuraya sınırı kur.
Öne daha çok inşa et. Ben niye burada bir şey yapmıyorum?
<laughs> Adam aşağı düştü. <laughs>
Ben ne oluyor? Allah korktum.
Neyse bu videoyu izlersin artık Deniz diye umarım.
Evet ama tamamen izlemeyeceğim çünkü live action şu an benim için.
Ne adamı öldürdü. Big Big.
<clears throat> Saldırı mı yiyoruz oğlum? Good idea.
Ben...
Aa geldi.
Aa!
Salak. Die. Okay. Öldü.
Aa, güzel öldürdüm.
Bye. altmış dört demir mi? Oha. Güncellemeler ve tuzak.
Abi geliyorlar bu arada, geliyorlar.
Aa.
Yaşasın ırkımız çağlardan çağlar. Kesinlikle telif yemedik şu an. Telif yememeye devam ediyoruz.
Muhammed sen koru.
Abi ağzımızdan yani çıkarınca ses bence telif yenmez ya. Diye, diye umuyorum yani.
İnşallah. Muhammed e, birazdan bütün yünü kaldırmanı isteyeceğim ama şimdi değil.
Gözümü çıkarıp o um, internet kablosuna bağlayacağım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, e, gözümüzde artı aslında internet kablosu var.
Ha evet doğru ya.
E, en arkasında çiş şeyi var.
Evet.
Bir de kör nokta var. Onda niyeyse kör oluyorsun istemediğim bir zaman.
Evet. Altıncı sınıf fen biyolojisi.
Yani arkadaşlar bu kadar boş.
Muhammed dur, saldırı yiyor muyuz şu an? Bak ya adamlar bak dur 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 dur.
Bir şey diyeceğim, biz dördümüz niye burada atağa geçmiyoruz?
Adamlar uzaklaştığında bütün yünümüzü kırmanı isteyeceğim çünkü değiştireceğim.
Ben buraya şey kuracağım abi. Adamlar giremeyecek. Abi adamlar şu an zümrütü şeyi süpürtüyor.
Ah!
Allah.
Oh crap.
Yeah, iki kişi öldürdüm.
Bravo.
Aa, harbi iki kişi öldürmüş. Ben arkadaşlar bu videoyu izliyorsa çok güzel
Enderstone, Enderstone.
Enderstone, Enderstone, Haramito.
Enderstone koyuyorum her yere.
Enderstone, Enderstone. Burayı biliyorum.
Saldırmıyoruz.
I don't, abi görünmez olup da öldürebilirler de. Var ya ben şu an telif yeme
En korktuğum şey o çünkü son round öyle oldu.
yani yemedik bir an.
Akrap.
Yani backrooms'a bile ışınlanabiliriz. İnternet bile kesilebilir.
Yani çok kötü olur görünmez olurlarsa. Çünkü kötü olur.
İşte o yüzden neymiş? Hile açmalıyız. Sonra banlanmalıyız.
Evet.
Bu deliğe girip onu alacaklar, o yüzden buraya bakmalıyım. Neyse ben Zümrüt'e gidiyorum ya, ben üşendim. Bütün Zümrüt'ü süp... Ooo. Oldu. Zümrüt'ü aşağı attım galiba. Olabilir olabilir. Neyse devam devam. Arkadaşlar asla pes etmeyin. Erdoğan sözüdür.
Hı hı.
Eğer pes ederseniz vergi...
Hayır, Erdoğan'ın... Aa! Aa!
Aa!
Saldırıyoruz.
Aga senin amacın ne?
Nereden saldırıyor?
Amaç amaç. Amacın ne abi yeşille? Ne amaç söyle.
Ah!
Buraya niye giriyorsun?
Fuck! Fuck!
Baraj baraj kur baraj kur.
Ya!
Baraj baraj baraj.
Bütün ya zırhım gitmiyor en azından.
Baraj baraj. Yes öldürdüm. Grab out it.
İstanbul Barajı'nı kur abi.
Grab out it. Grab out it.
Muhammed şey e, um, altına ihtiyacım var.
Abi ben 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 Among Us. Bir de Among Us'tan telif yemem. Bu arada arkadaşımız Among Us sevmiyor, o yüzden konuşmadı. Ben de ben de sevmem de çünkü rezalet bir oyun. Geliyorlar.
I found Among Us, Among Us, Among Us, Among Us. Ne öldürdüm? <laughs> Yay! Yay! Deniz orada mısın arkadaş? Oh. Spiderman, tamam, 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 Spiderman. Halay çekeyim adama. Hayır.
Saldırıyoruz.
Yapamazsın. Bunu yapamazsın.
Küfür etme.
Küfür etmiyoruz abi, telif yememek için. Ee, ilk otuz saniye küfür etmeyiz. Diğerinde edebiliriz.
Korktum abi ya.
Ateş topu atmasana.
Bunu koyuyorum buraya. Korktum.
Ben de korktum neyse. La oğlum dibime değil, dibime değil. Eğer...
Ah crap.
Öldürdüm.
Please don't. I'm dead.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Tuzak almalıyız daha fazla ve kule.
Evet, tuzak almalıyız evet.
Kule spam yapmalıyız.
Abi biz adamları saldırmıyoruz ya, o kötü. İşte atağa geçmemiz lazım. Tuzak almamız lazım.
Çok iyi bir cutting. Bye bye. Ben suicide mission'a gidiyorum. Allah. Ah!
Ben daha
No to box.
Yine mi geliyorlar?
Ben onlara Ekber diye bağırıyorum.
La yeter, gelmeyin.
Bizim
Adamlar manyak oğlum.
hakikaten manyak ya.
Neyse bu maçtan sonra videoyu, videoyu bitireceğim çünkü bakayım on yedi dakikanız size yeter arkadaşlar izlemeniz için.
Eh. Emin değilim.
Yani. İşte bu yüzden YouTuber'lar bu kadar uzun video çekmeyi sevmiyor.
Bu yolu blokla, bu yolu blokla, bu yolu blokla. Aa! <laughs> Uy, ölüyordum.
Yeah.
Allahu Ekber.
Abi ben saldırıya geçeyim mi bilmiyorum ha.
Ben de ölmedim. Ben saldırı yapıyorum Allahu Ekber diye.
Nerede canım? Abi tepemizden. Abi savurma çubuğu. Abi nereye çıkmış adam ya? Tövbe estağfurullah.
<laughs> Your bed got destroyed.
Lan kırdım yataklarını.
Abi.
<laughs> Lan yataklarını kırmışsın.
Şey koy. Evet. Koymamışlar oğlum.
<laughs> Oğlum çok iyi lan.
Bir tek iki katman yün koymuşlar.
<laughs>
Suicide Mission iyi çalıştı. It's Allah or nothing.
Evet bu videoyu kazana kazana yeneceğiz. Hemen ha, oğlum al. Neyse yatağımızı kıracaklar şimdi ben.
Gel buraya. Gel buraya. Buraya gelmezsen Allah seni döver.
Koy koy koy.
Yatağı mı korusak diyorum.
Ben bir
Abi öldüremedim ya. Abi video yirmi dakika olacak. Hiç istemiyorum bile.
şey
Abi ne yapalım abi, ölün artık. Güzel bitsin bu video. Değil mi?
bir taktik söyleyeceğim. It's Allah or nothing taktiği.
<laughs> It's Allah or nothing. Abi yatağı mı kırmak?
Diğer adamlar nerede? <laughs> Kendim.
<laughs> Adam boyda düştü. Var ya abi, adamlar ölmemek için kendisini tutuyor ya.
Ay evet ya.
Abi ölün gitsin artık yeter. Ne, ne, ne.
Hakikaten. Biz de uğraşmayalım boş boş burada.
Ay bire bastım. Oh, this is Jesus. Beni öldürme şansı kaç. Lan ne yapmışsınız?
Ben yapmadım abi.
Abi sizin
Bana niye diyorsun oğlum?
parantez içinde deniz dışından. Abi kim yaptı bunu?
Bilmiyorum vallahi.
Abi Allah aşkına pes edin ya.
Evet abi, yirmi dakikalık video çekiyor sizin yüzünüzden.
Harbi ya abi gerçekten.
Bir de izlemiyor zaten bu videoları, o yüzden bu.
Yani süsüne koyuyoruz. Belki gelecekte izlenir diye. Gelecekler zamanlı Craft Rise varmış. Şimdi paralı olmuş. Ah!
Korktum oğlum birden bağırdığında.
Abi ne yapayım, yere düştüm. Neyse seyirci olmamız kötü işte. Ben çocukken bile YouTube videosu çekiyordum ama telefonla ekran kaydı alarak.
Birisi üç bomba gönderdi yalnız.
Üç bomba mı? O kötü bak.
Evet. üç bomba.
O çok kötü oldu.
<clears throat> Neden?
Jesus!
Stop it.
Arkadaşlar video burada kessem mi artık?
Emin değilim.
Neyse ben de emin değilim. Abi Artık öyle öyle öyle. Gel Deniz, kapanışı yapak. Gel lobiye. Şeye, ana yere.
Hayır, kazanmak istiyorum.
Ben de istiyorum ama olmuyor.
Oh! Bende ateş topu var abi. Öldü adam. Öldü adam.
Adam öldü.
Nasıl?
Bir kişi kaldı.
Ateş topu attım.
Doğacağım.
Crap. Fuck. Küfür ediyordum.
Edebilirsin abi, yirmi dakikamız var. Yanı.
Hakikaten ya. Allah!
<laughs> Peki işte.
Oh! Ahmet, bir canım kaldı.
Abi düştün mü?
Abi çok basit bir görev ya. Bir tek birkaç blok alacaksın. Sonra yanlışlıkla öleceksin. Ki bilerek yaptım çünkü canım çok azdı.
Abi ben adam base'ine girip öldüreceğim.
Abi ya Rabbim, buraya kim su koydu?
Değil mi?
Allah koymadı yani, tövbe tövbe.
O da koymuş olabilir.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Arkadaşınız sinirlendi.
Okey.
Neredesin lan Suriyeli?
Belki Amerikalı, Allah Allah.
O da olabilir. Kim ne biliyor? Kimse bilmiyor. Bak alev topum var. Vallahi kafasına atacağım buradan.
Fuck.
<laughs>
Muhammed, bize saldırı yapıyorlar.
Var mı?
Aşağı atlıyorum, evet. Saldırı yapıyor yukarıdan.
Var ya, kendimi öldürmek istiyorum.
Öldür.
YouTube. Aa! Hayır! Bak o son bir kişiye sesleniyorum.
Oha. Allah, korktum ya.
Sonunda! Sonunda!
Yalnız hala kış duruyor.
Hadi Deniz, videoyu kapa kapanışını yapak.
Yes.
Lavada.
I am Jesus.
Şey, Allah olmayan tenleri. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer izlediyseniz.
Yes.
Normalde izlenmiyor çünkü. Evet, burada kapatak.
Evet.
Dur dur, çık kapıyı. Çıkayım çıkayım çıkayım. yirmi dakikalık video izlediyseniz size özelden nitro attım. Ve parantez içinde şaka yaptım. Um, uh, uh, Deniz nerede?
Alt. Buradayım.
Yoksun.
Bruh.
Değil mi bre? Bulamıyorum seni. Ha, buradayım ha. Şey, gel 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 gel. Oraya oraya oraya.
Nereye oğlum? Ha.
Evet, burada kapanış yapak. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer izleseniz tabii. Size iyi uykular diliyorum. Çünkü neden olmasın. Bir squad'ımıza çekelim.
Yeah.
Squad işimize direkt moduna. Ee, hepinizi seviyorum. Ee, görüşürüz. yirmi dakikalık videodan sonra ee, seviyorsunuz. Görüşürüz. yirmi beş dakika olmuş lan.